Uzun zamandır size konuşmak istediğim konulardan bir tanesi. Biraz chill bir konu bu. Son dönemde takibe başladığım kanallar. Onları tanıtmak istiyorum size. E, yabancı kanallar tabii bunlar, İngilizce kanallar. Ama siz de benim kafamda olduğunuz için duymadıysanız eğer bu kanallar ilginizi çekecektir büyük ihtimalle. Bunların bazıları çok az bilinen kanallar, bazıları ünlü kanallar ama duymamış olma ihtimaliniz olduğunu düşündüğüm kanallar. Biliyorsunuz daha önce bir kanal tanıtımı yapmıştım. İşte mister Nightmare, Lazy Masquerade vesaire bir sürü böyle kanal tanıtımı yapmıştım. Bunlar yeni takibe başladığım kanallar. Yani işte en son o tanıtımı yaptıktan sonra yeni takibe başladım. Baya bir kanal birikmiş aslında. Onları tanıtmak istiyorum. O Erlik hoş geldin reis. Öncelikle Erlik. Erlik'in kanalı. Evet, onu zaten takip ediyorduk. Onu yeni başlamadım takibe. Onu zaten takip ediyorduk. John Alliance isimli kanal, bu arkadaşımızın özelliği gerçekten kaliteli ekstrem film tanıtımları yapıyor. Sadece ekstrem film tanıtımları yapıyor. Birinci özelliği o. Eğer siz de bu tür böyle aşırı kanlı vesaireli film tanıtımları seviyorsanız, ben neyi fark ettim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu filmlerin kendisinden daha çok tanıtımlarını seviyorum. Çünkü bazıları aşırı sıkıcı oluyor, bazıları aşırı saçma oluyor. O yüzden bu tür filmlerin tanıtımlarını ben birçok durumda filmlerin kendisinden daha çok seviyorum. Çok ilginç yani. Öyle bir niş, öyle bir sektör oldu yani. Yani o filmlerin kendisini seyretmek değil de o filmlerin tanıtımlarını seyretmek. Bu bir. İkincisi de bayağı kara mizah yapıyor bu arkadaş. O yüzden bu ikisi birden olunca bayağı bir shadow ban. Yani bulması çok çok zor. Birinden birinin tanıdığının tanıdığının tanıdığı falan olarak denk geldi bana yani. Ve çok ilginç bir şekilde bayağı az abonesi var. Resmen YouTube'un gizli kanallarından falan birini keşfetmiş gibi oluyorsunuz ama e, prodüksiyon kalitesi bayağı kasılmış. Adam belki bir hafta falan kasıyor işte şeyin, mikrofon kullanıyor. Görüntülerini, filmlerin görüntülerini falan veriyor ve dediğim gibi çok böyle aşırı politik doğrucu olmayan, politik yanlışçı espriler yapıyor. Bu tür şeyler seviyorsanız arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum. Gittiğiniz zaman benim selamımı da söylersiniz bu arada. Onun haricinde bu biliyorsunuz arkadaşlar şeyleri takip ediyorum. Lazy Masquerade gibi suç, yani gerçek suç. Çok ilginç cinayetler, garip cinayetler vesaire. Bu tür konuları takip ediyordum. Buna benzer Shrouded Hand diye bir kanal takip ediyorum. Bu arada son takip etmeye başladığım birçok kanal en favori kanallarımdan oldu. Shrouded Hand de onlardan bir tanesi. Shrouded Hand'in özelliği genel olarak mesela şeyi anlatıyor. İşte çok böyle garip, aşırı ekstrem ölümlerin olduğu kazalar. Çok böyle garip cinayetler. Bu tür şeyler anlatıyor. Hatta şey, paranormal olduğu iddia edilen bazı olaylar. Bunları anlatıyor. Ve benim mesela neden bu arkadaşı seviyorum? Sevme sebeplerinden bir tanesi sesi, anlatımı çok iyi.
Bu şey kanallardan, yani kendisini görmüyorsun, anlatımını görüyorsun. Bir ara başka bir yerde face reveal yapmıştı hatta. Gerçekten şeyli ya, bir de böyle Galler aksanı var. Adam Gallerli. Galler aksanı var. Aşırı hoşuma gidiyor yani. Dinlemesi, seyretmesi. Bazı insanlar var abi. Yani o şey yapıyor. Hani kendim de korku filmi ile ilgilendiğim için hem yani ileride yapmak istediğim için hem de seyrettiğim için bu tür şeyler de benim ilgimi çekiyor. Yani bazı insanlar hiç kasmadan, hiç böyle zorlama, dramatik falan olmaya çalışmadan çok rahat bir şekilde konuşarak bile insanı ürpertebiliyor, ürpertebilecek bir konuşmaya, ses tonuna sahip olabiliyor. Shrouded Hand de onlardan bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu, konu, bu tür konuları seviyorsanız. Bu kanallara gittiğiniz zaman benden selam söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki yeni başladığım, takibe başladığım kanal Nick Crowley. Bu, bu da güzel bir kanal. Bu arkadaş da gene bir önceki gibi bunlar şeyler yapıyorlar. Mesela YouTube'daki mesela çok böyle karanlık olaylar. Öyle şeyler oluyor ki çünkü YouTube'da mesela çok az bilinen bir kanal, işte yüz takipçili vesaire ama mesela ve çok iyi yemek yapım, yemek tarifi falan yapıyor mesela kadın, tamam mı? Çok böyle güler yüzlü yemek tarifi falan yapıyor. Ama perdenin arkasında mesela, perdenin arkasında derken olayın perde arkasında yani, kadın psikopatmış mesela. Kocasını öldürtmeye çalışmış falan. Böyle ondan sonra işte mesela işte hapse giriyor yirmi altı yıl ama videoları hala duruyor. Daha önce şeyi anlatmıştım ya. Bu işte bir lezbiyen çift, beyaz, altı tane siyah çocuk evlat ediniyorlar. İşte dışarıdan çok böyle erdemli gözüküyorlar falan. Hatırlıyorsunuz değil mi onu? Onlar, o da işte bu Nick Crowley'nin kanalındaydı. Bu tür böyle çok ilginç, insanın ufkunu açan. Yani ben mesela bu karanlık konuları niye seviyorum biliyor musunuz? Hani insanlar mağara keşfetmeyi sever ya. Dünyanın derinliklerini görmüş oluyorsun. Bu da insanlığın derinliklerini görmüş oluyorsunuz abi. İnsanlık ne kadar derine gidebilir, ne kadar aşağılık, aşağılık olabilir ya da işte filmlerde bile olmayan karanlık olaylar. Yani bunları görmüş oluyorsunuz. Çok garip şeyler oluyor gerçekten. Yani çok abartı şeyler. Yani filmlerden bile çok abartı şeyler gerçek. Yani filmler falan çok şey kalıyor. İşte o Kuzuların Sessizliği falan çok aslında gerçek olayların böyle şey hali. Yumuşatılmış hali gibi bir şey yani. Sıradaki Cadaver. Bu arkadaşlar çok çok yeni benim için yani. Bunları hep şeyden ben keşfediyorum. Birisi video yaparken mesela başka biriyle birlikte yapıyor. O yaparken o başka biriyle yapıyor. Onları böyle e, o arkadaşları konuk olarak geliyorlar. Yani o konuklardan bakıyorsun böyle, aa güzel falan diyorsun. Oraya geçiyorsun. Aa bir tane daha vardı, unutmadan yazayım onu da. Cadaver'da bu da bir öncekiler gibi. Tür olarak bu da bir öncekiler gibi. Yani şey diyeceksiniz, lan hepsi aynı tür. Hepsi aynı tür de çok fazla olay olduğu için hepsi farklı yerlere gidiyor. Hepsi farklı rabbit hole deniyor ya, tavşan deliği. Oralara giriyorlar mesela. Çok derin olaylara giriyorlar. Bir tanesi Reddit'le ilgili konuşuyor mesela. Bir tanesi iceberg yapmış mesela. Mesela YouTube üzerindeki en korkunç videolar iceberg'i yapmış adam. Nick Kroll yapmış bunu. Cadaver gene şeyi anlatıyor. İşte o Carl H olayı vardı ya, Carl H'i bilen bilir. Hatta daha yeni konuşmuşlardı, yazmışlardı. Adam böyle YouTube'da falan şey olarak videoları var. Tutorial'lar hazırlayan ve insanların çok sevdiği ve bedava yardımcılık yapıyor yani insanlara. E, o yüzden de insanlar çok seviyor yani. Ondan sonra adam püf, pedo çıkıyor. Yani baya baya bir şeyler çıkıyor. Burada şimdi anlatmayayım da. Sonra zaten başına gelmeyen kalmıyor. Bu tür konuları seviyorsanız arkadaşlar şey yapmayın. Ya en iyi birini ya da ikisini takip edeyim demeyin. Bence hepsini takip edin. Çünkü dediğim gibi bunların hepsini takip ettiğiniz zaman bir sürü seçeneğiniz oluyor yani. Evet, bu sefer değişik bir tür. Ama çok değişik değil. Biraz değişik bir tür. Let's Read. Let's Read kanalı arkadaşlar. Daha önce hani şey söylemiştim ya size. Korku hikayesi okuma kanalları takip ediyorum diye. Korkunçlu böyle hikaye okuma. Kışın mesela Seferihisar'a gittiğimiz zaman falan orada böyle dinlemek için korkunçlu ortamlarda ya da tam böyle kampa gittiğiniz zaman orada dinlemek için falan olabilir. Onların içinde bunu yeni dinlemeye başlamıştım Let's Read'i ama bence en iyisi şu anda. Yani bu korkunçlu hikaye anlatım kanallarının içinde bence en iyisi şu an Let's Read. Neden? Çünkü adam çok fazla gerçek olaydan bahsediyor. Onlarca tabii Reddit hikayelerini falan anlattığı şeyler de oluyor da gerçekten yaşanmış bir sürü olay var. Çünkü mesela biz çok fazlasını bilmiyoruz. Neden? Seri katilleri biliyoruz sadece. Ama mesela adam bin dokuz yüzün başlarında çok garip bir cinayet olmuş mesela. Onu buluyor, çıkartıyor, onunla ilgili konuşuyor falan. Ve e, anlatım falan da çok iyi. Hiç böyle şey değil. Gene aşırı dramatik olmaya çalışan, aşırı böyle şey. Öyle değil abi. Gayet sakin bir konuşma. O sakin konuşma zaten seni ürpertmeye yetiyor. O yüzden çok iyi. Yani anlattığı birçok hikaye gerçek. Paranormal olanlar bile gerçek urban legend dediğimiz olaylar yani. Veya işte açıklanamayan bazı olaylar. O yüzden tavsiye ediyorum abi. Ya bu tür şey seviyorsanız tavsiye ediyorum. Onun haricinde Johnny Harris'i biliyor musunuz? Bunu biliyor olma ihtimaliniz yüksek çünkü bu adam bayağı ünlü. Bana denk gelmemişti. Şimdi daha yeni denk geldi. Bu adamın özelliği çok ilginç belgeseller yapıyor abi. Ve baya baya para ve emek harcanan belgeseller. Yani şeyleri falan var. Yapımcıları var, menajeri falan var. Prodüsörü var yani adamın. Editörleri falan var. Ve çok ilginç konularla ilgili belgeseller yapıyor abi.
Mesela dondurma makineleri McDonald's'lar neden hep bozuk? Aslında olayın altında çok böyle derin bir şey var. Onu falan buluyor, çıkartıyor. Yani derin bir sebep var. Mesela en son şey yapmıştı. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde neden gemiler kayboluyor? Onu daha seyredemedim. Hep böyle ilginç konular ve gerçekçi şeyler yani. İşte Kuzey Kore, Güney Kore olayını yaptı. Kıbrıs olayını yaptı. Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs. Biraz daha tarafsız yapıyor. Ve şeyleri falan da geçiriyor yani. İşte Amerika'ya da geçiriyor. Şeyi falan anlattı en son. WikiLeaks en son değil aslında da benim en son dinlediklerimden. WikiLeaks olayını anlattı mesela. Bildiğimizden çok farklı aslında. Çok ilginç şeyler var. Bir gün mesela onunla ilgili konuşuruz. Assange mesela, Assange var ya. Assange ne yapmış? WikiLeaks olayı nasıl bu kadar patladı ve Amerika, Assange biliyorsunuz Avustralyalı bir adam. Amerika neden kafayı taktı Assange'a? Çünkü herkes şey sanıyor ya, Assange aslında böyle bir hacker gibi bir şey. İşte Amerika'nın belgeli, aslında öyle değil. Assange tamamen bağımsız bir adam. Bir site açıyor sadece. İnsanların bir e, haber alma özgürlüğünden dolayı. Başka birisi de ona yolluyor bu gizli bilgileri. Bayağı bir uzun bir olay. Konuşuruz belki bir gün. Böyle çok ilginç e, olaylar var. Ve insan ufkunu açıyor gerçekten. Şu Pitch Meeting'i bilmeyen var mı? Bunun ayrı bir kanalı çıktı. Daha önce farklı bir kanaldaydı. Bu da arkadaşlar komedi kanalı. Filmlerle ilgili. Eğer bilmiyorsanız, yani şimdiye kadar denk gelmediyse kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok fazla konuşmayacağım bununla ilgili. Çünkü bilen biliyordur büyük ihtimalle. Yani çok kişi biliyordur diye tahmin ediyorum. Herhangi bir filmi, filmle ilgili mesela pitch meeting dediği şey, e, o filmin konusunu işte yapımcıya şey yapmaya çalışıyor. Yapımcıyı ikna etmeye çalışıyor. O filmin konusunu anlatarak. Tabii filmdeki saçmalıkları falan görmüş oluyorsun o esnada. Baya komik. Film, genel olarak filmlerle ilgileniyorsanız, özellikle popüler filmlerle ilgileniyorsanız tavsiye ederim. Onun haricinde Spooky Rice. Spooky Rice'da arkadaşlar e, bu aralar çok fazla video yüklemiyor. Az az gene yüklüyor aslında. E, bu arkadaş da korku, ekstrem arası. Bazen ekstrem film olabiliyor. Bazen bayağı ekstrem film olabiliyor. Daha önce hatta öyleydi. Mesela bir tane film vardı. Rare a Dead Body diye. Gerçek ölüm görüntüleri gösteriyor. Kaza vesaire. Ama onun haricinde e, normal korku filmi ya da işte biraz ekstreme kaçan korku filmi, o tür şeyleri tanıtıyor. Bu da gene kendisi gözükmeyen, sesi duyulan kanallardan bir tanesi. Çok ilginç, eğlenceli bir anlatım var. Biraz daha genç bir arkadaş. Pozitif ırkçılık, ırkçılık sayılır mı? Pozitif ırkçılık yapacağım biraz. Eleman zenci, zenci sesi var. Ama biraz da böyle şey zenci, yani okumuş zencilerden. O sebepten dolayı biraz daha eğlenceli geliyor konuşması. Yani o ağızla falan konuşuyor. O yüzden çok ilginç böyle anlatıyor yani. Konuşması ilginç geliyor. Yani şu size söylediğim kanalların hepsi ne çıkarsa çıksın seyrettiğim, hiç kaçırmadığım kanallar, öyle diyeyim. Johnny Harris hariç. Onun çünkü çok uzun oluyor. Bir de şey abi, belgesel ya. Belgesel hani benim ne kadar ilgimi çekerse çeksin biraz daha zorlayarak seyrediyorum abi maalesef.
Ama konu filmler oldu mu hemen atlıyorum. Korku filmi oldu mu hemen atlıyorum. Ne yapalım, ben de böyle bir adamım. Ya da işte cinayet olayları vesaire. True crime oldu mu hemen atlıyorum. Buna benzeyen Cinemas Underbelly diye bir kanal var. Bu da fena değil. Bunu artık çok fazla seyretmemeye başladım ama çünkü film tanıtırken filmi genelde anlatıyor. Görüntü çok, çok az gösteriyor. Ama çok ekstrem, çok underground filmler de var. O yüzden gene de bakabilirsiniz buna. Bir de son olarak Explore With Us'ı biliyor musunuz? Bu da çeşitli videoları var. <laughs> Bizim kanal kadar çeşitli olmasa da. Ee, mesela bir yere gidiyor. Terk edilmiş, Amerika'da mesela çok fazla terk edilmiş yer var ya. O terk edilmiş yere gidiyor, bakıyor mesela. Orada bir adam kalmış. O adamın hayat hikayesini bulmaya çalışıyor falan. Ama onun haricinde şeyler var. Sorgulama videoları var. Gerçekten çok ilginç sorgulama videoları var ama sıkıntısı şu. Mesela bir video iki saat falan sürebiliyor. üç saat falan sürebiliyor abi. Öyle olunca da kim seyredecek lan falan deyip de seyretmediğin çok şey olabiliyor. Evet, bu kadar.